Sevgili gençler merhabalar. İkinci videomuzla Atom Karınca YouTube kanalındayız. Bugün sizin en çok şu an merak ettiğiniz sorulardan bir tanesine yanıt vereceğim. Neden netlerim yükselmiyor? Şu an öğrencilerin hepsinin en çok merak ettiği şey benim netlerim neden yükselmiyor? Bakın arkadaşlar, bu süreç içerisinde yani Ocak ve Şubat ayı içerisinde netlerinizde artma ve azalmanın olması gayet normaldir. Şimdi netleriniz neden yükselmiyor ya da netleriniz neden düşüşe geçti? Bunun birden fazla nedeni olabilir. Bunlardan bir tanesi mesela A Y T ağırlıklı çalışıyor olabilirsiniz. A Y T bilgi gerektiren bir şey. A Y T'ye ağırlığınızı verdiğiniz zaman T Y T netlerinizde haliyle ne olacaktır? Bir düşme meydana gelecektir. İkinci faktör ne olabilir arkadaşlar? Test çözme pratikliğinizi kaybetmiş olabilirsiniz. Test çözmelerinizde zamanı biraz daha kullanma açısından sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Üçüncüsü, bazı öğrenciler kitap çözerken netleri yükselişe geçerken bazı öğrenciler ise deneme çözerek netlerini artırabilir. Eğer sizde bir gerileme varsa ve şu an netlerinizde bir düşme varsa bunu göz önünde bulundurun. Yalnız bu noktada sizin dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, birincisi A Y T çalışırken T Y T'yi ihmal etmeyin. İkincisi, deneme sınav tekniklerinizi ya da deneme çözme sıranızı mutlaka yavaş yavaş oturtup o alanda kendinizi uzmanlaştırın. Örneğin bir sayısal öğrencisi ne yapar? Türkçe, matematik, fen, sosyal şeklinde gider. Diyelim ki siz de böyle bir yol izliyorsunuz. Artık bu saatten sonra yapmanız gereken şey nedir? Bu yolda kendinizi daha da uzmanlaştırmak. Hala bir tekniğiniz yoksa eğer evde yapacağınız birkaç tane denemeyle kendinize göre bir strateji belirleyip bu alanda kendinizi uzmanlaştırabilirsiniz ve sınavda da o taktiği uygulayabilirsiniz. Birkaç deneme farklı taktikler uygulayıp hangisinde daha iyi net yapıyorsanız ve bunu birkaç denemeyle sonra pekiştirerek ne yapabilirsiniz arkadaşlar? O çözme alanında ya da o sıralamada kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu iş biraz şuna benzer arkadaşlar. Bir öğretmensiniz, alanınız neyse kendinizi o alanda geliştirirsiniz. Diyelim ki ben rehber öğretmenim, ne yapıyorum? Gidiyorum fizik öğrenmeye çalışıyorum ama ne yaparım arkadaşlar? Haliyle zorlanırım. Çünkü benim ilgi alanım değil ya da e, ne olmuş olabilir arkadaşlar? Ben o alanda yeterli bilgiye sahip değilimdir ve uzun bir uğraş sonucunda bunu öğrenebilirim. Deneme stratejinizi belirledikten sonra arkadaşlar, muhtemelen bu süreçte sizin yaptığınız en büyük hatalardan bir tanesi bütün kitaplarınız yarım yamalaktır. Örneğin T Y T Matematik X yayınlarından çözüyorsunuz. Haliyle sıkıldığınız zaman bu sefer ne yapıyorsunuz? Ya ben biraz işte ne yapayım arkadaşlar? E, branş denemesi çözeyim ya da ben bu yayından sıkıldım, yayın değiştireyim derken bir bakıyorsunuz ki bütün kitaplarınız yarım yamalak bırakılmış. Sizler de şu an kitaplarınızı inceleyin, bana hak vereceksiniz. Kitaplarınızın büyük çoğunluğu muhtemelen evde yarım duruyordur arkadaşlar.
Evet, deneme netlerinizdeki azalmalardan bir tanesi ya da net, deneme netlerinizin düşmesindeki bir diğer faktör arkadaşlar düzensiz bir çalışma. Yani benim canım neyi istiyorsa ben onu çalışayım. Eskiden rehber öğretmenlerin söylediği bir söz vardır. En iyi program öğrencinin kendi hazırladığı programdır. Ben buna kesinlikle bir defa katılmıyorum. Böyle bir şey olamaz. Zaten öğrenci kendisi programı hazırlayabiliyorsa rehber öğretmene ihtiyaç yoktur demektir. Şimdi bu noktada öğrenci programı hazırladığı zaman nasıl bir program hazırlıyor? Diyelim ki ben bir öğrenciyim. Sayısal öğrencisiyim. Matematiği çok seviyorum. Şimdi ben programımı kendim hazırlarsam arkadaşlar ne yapmış olurum bu sefer? Matematik ağırlıklı bir program hazırlarım. Yani muhtemelen şöyle bir program olur. Pazartesi matematik, matematik, biyoloji. Ertesi gün yine matematik, matematik, işte fizik ya da matematik, matematik, işte kimya. Ağırlıklı olarak sevdiğim derslere çalışıyorum. Bu yanlış bir çalışma stilidir. Bu haliyle ne olacaktır arkadaşlar? Sizin çalışma düzeninizi bozacaktır. Çalışma düzeninizdeki bozukluk motivasyonunuzu düşürecek. Motivasyon düştükçe arkadaşlar nedir? Haliyle T Y T netlerinizde düşme olur. Bakın arkadaşlar, A Y T sınavı bir bilgi sınavıdır. Ama T Y T sınavı nedir? Motivasyon sınavıdır. Eğer o gün moraliniz, motivasyonunuz yüksekse siz bu sınavı kesinlikle başarırsınız. O yüzden T Y T sınavına girerken mutlaka bir gün öncesinden ya da o hafta içerisinde moralinizi yüksek tutmaya çalışın. Evet, T Y T netlerinizde arkadaşlar eğer bir düşüş devam ediyorsa bunu oturup şöyle bir değerlendirmek lazım. Dönem başında nasıl başladım, şu an nasıl ilerliyorum? Mutlaka arada bazı farklılıklar görmüş olacaksınız. Örneğin kitaplarla başlamışsınızdır, sonradan denemeye dönmüşsünüzdür ve hali ne olacaktır arkadaşlar? Bir farklılık oluşunca oraya bir uyum süreci olur ve bu da haliyle sizin netlerinizde düşmeye meydana getirebilir. Arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum, şu an için netlerinizde düşme ya da yükselmenin olması gayet normaldir. Önemli olan buna takılıp kalmamak. Sizin bu süreçte yapmanız gereken şey nedir arkadaşlar? Her deneme sonrası bütün denemelerinizi analiz edin. Yani ben hangi konudan kaçırdım? Gerçekten bilgi eksikliğim mi var? Dikkat eksikliğim var? Bakın bunları toparlamak için şunu yapın bunu yapın söylemeyeceğim. Çünkü her öğrencinin öğrenme stili farklıdır. Her öğrencinin açığını kapatma stili farklıdır. Bazılarımız kitap okuyarak açığımızı kapatabiliriz. Bazılarımız test çözerek açığımızı kapatabiliriz. Kimi arkadaşlarımız milli eğitim kitaplarından çalışarak açığını kapatabilir. Bazı arkadaşlar ben kitaplardan anlamıyorum diye video dinleyerek açığını kapatabilir. Ama önemli olan bu süreçte sizin netlerinizin yükselmesi ya da düşmesi değildir. Ben bu netlerde nasıl açığımı görürüm, bu açığımı nasıl kapatırım? Hatta bakın bir öğrencimin bir örneği vardı. Hocam ben denemelerde düşünce mutlu oluyorum.
Peki neden mutlu oluyorsun dediğimde bana verdiği cevap, hocam en azından eksiğimi görebiliyorum ve eksiğime şu anda zaman varken buna müdahale etme fırsatım var. Bakın arkadaşlar, bu bilinçli bir yaklaşımdır ve ideali olan, hedefi olan bir öğrencinin yaklaşımıdır. Eğer sizin de böyle bir yaklaşımınız varsa demek ki sizler de doğru yoldasınız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir düşünelim bir de. A Y T çalışırken bu süre zarfında T Y T'yi ihmal etmeyin arkadaşlar. Gerekirse branş denemeleriyle veyahut haftada bir tane T Y T denemesiyle T Y T'deki sınav pratikliğinizi korumaya çalışın. Aksi halde siz A Y T'de bilgi öğrenmeye çalışırken ne olacaktır arkadaşlar? T Y T'deki pratikliğinizi yitirirsiniz. Neden? Bir matematik sorusu A Y T'de sizin iki dakikanızı belki üç dakikanızı alırken T Y T'de ne olacaktır arkadaşlar? Sizin o kadar süre verme gibi bir lüksünüz yoktur. Haliyle en fazla vereceğiniz bir dakika, bir buçuk dakikalık bir süredir. O yüzden ne yapmanız lazım arkadaşlar? A Y T'de sizi o tembelleştiren sorulara uğraşmanın yanında bir de ne yapmanız gerekiyor? T Y T'de bu pratikliğinizi korumanız gerekiyor. Bu konuda daha fazla bilgi elde etmek isteyen arkadaşlar Instagram hesabımızdan, Facebook hesabımızdan ya da doğrudan WhatsApp numaramızdan bize ulaşabilirler. Elimizden geldiğince sizin yanınızda olmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, mutlulukla kalın.